Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Pazar Sohbeti'ne hoş geldiniz. Sevgili Oktay Sığırcı ve Bertan Seven'in katkılarıyla hazırlanan Pazar Sohbeti'nin yeni bölümünde beraberiz. Umarım keyifli bir hafta geçirmişsinizdir, pamuk gibi yumuşacıksınızdır ve çaylarınız, kahveleriniz hazırlanmıştır. İçerken siz efendim kahvaltı üstüne keyif yaparken ya da kahvaltılarınızı yerken biz de haftanın şöyle beraber bir fotoğrafını çekeceğiz. Bakalım bu hafta neler oldu, neler bitti. Star Wars haberlerimiz var ama işte yani öylesine. Ama haftanın değişik gelişmeleri var hafta içinde gerçekleşen, onlardan sizlere tabii bahsetmek istiyorum. Öncelikle geçen haftanın en önemli gelişmesi tabii ki S A G AFTRA grevinin e, sona ermesiydi. Grev, aktörler ve yazarlar grevi, yazarlar zaten bitmişti. Aktörler grevi de sonuçta bir anlaşmayla, geçici bir anlaşmayla sonlanmış oldu. bir milyar dolar değerindeki yeni bir anlaşmadan söz ediliyor S A G AFTRA tarafından. Ee, işte bu anlaşmanın içinde uzun uzadıya tabii maddeleri sizlere saymayayım ama işte katılım bonusları var. E, asgari tazminat artışları var ve önemli ciddi oranda. Emeklilik ve sağlık tavanlarında yine önemli artışlar var. Arka plan oyuncuları ve figüranlar için önemli haklar ve ücret artışları gerçekleşti. Ee, sinema sektörüne ait farklı toplulukları koruyan başka sözleşme hükümleri de var bu anlaşmanın içinde. Ve en önemlilerinden biri de yapay zeka ile ilgili rıza ve tazminat e, hakkında yapay zeka ile üretilmiş içeriklerle ilgili e, önemli hükümler içeriyor. Genel olarak hem senaristler tarafındaki hem de aktörler tarafındaki önemli maddelerden biri yapay zeka ile ilgili olanlardı. E, çünkü gerçekten hani eğri oturup doğru konuşmak gerekirse bu bayağı bir korkulan, çekinilen bir unsur haline dönüşmeye başladı. Bunun haricinde tabii hemen setler hazırlanmaya başlıyor. Önümüzdeki haftadan itibaren hızlı bir şekilde çekimlere dönülecek. Ee, Deadpool üç hemen yani bu hafta içinde, yani pazartesiden itibaren çekime dönen e, projeler Deadpool üç yüzde ellisi zaten tamamlanmıştı. Beetlejuice iki e, sadece tamamlanmasına iki gün kala grev başlamıştı. E, iki günlük çekimi var, bitecek o da. E, Bunun dışında Gladiator iki ve Venom üçün de çekimleri hızlı bir şekilde başlayacak. Başka gelen çekim haberleri de var. Sözünüzü haftaya bütün setler yeniden hızlı bir şekilde çekilecek. Andor'un da tabii Star Wars tarafında düşünecek olursak çok az bir çekimi kalmıştı. Senaryo problemi yoktu ama e, belli bir yere kadar çekimler geldi ama grev o kadar büyüdü ki son iki haftasında Andor dizisinin çekimleri de tıkanmıştı. Tabii ki ertelenecek uzunca bir süre belli ki ama o çekimler de muhtemelen hızlı bir şekilde tamamlanır. John Wick'ten söz edelim. Yani bu John Wick şeyi de bitmiyor bir türlü. Yani işte geçen gün de arkadaşlar yazmıştı spoiler vermeseydim falan filan diye. Abi yani bir yıl geçti filmin üstünden, artık spoiler sayılmaz herhalde diye düşünüyorum. Her yerde deli deli haberler dönüyor zaten. Ee, yönetmenine bakılırsa John Wick dört şimdilik sona ermiş durumda. John Wick filmi bu son izlediğimiz, halbuki beş altı yedinin senaryosunu falan hazırlıyoruz demişlerdi. Herhalde işte gençlik, gençliğiyle ilgili vesaire devam edecek. Ee, öte yandan da yine Chad Stahelski John Wick animesinin yapım aşamasında olduğunu açıkladı. Yani film tarafında John Wick dörtte biz bitirmiş olduk falan dedi ama daha geçen haftada üç bölüm film için daha aklımızda fikir var falan diyordu yani. Ee, John Wick animesinin de yapılması bekleniyor. Animenin, animenin film tarafında başaramadığı işlerin tamamını başarmasını bekliyoruz falan demişler. Yani John Wick'in artık suyunun, suyunun, suyunun suyu gibi oldu. Yani meraklısına. Continental dizisi de biliyorsunuz Amazon Prime'da. Ee, çok uzun bölümleri var. Her biri film gibi. doksan dokuz dakika son bölümü, seksen bir dakikaydı ikinci bölümü. İlk bölümü de seksen sekiz dakika falandı yani. Ee, belli bir oranda güzel güzel bir atmosfer yaratılmış. John Wick evreninin geçmişine bakmak açısından hoş detaylar barındırıyor ama da kımıl kımıl gidiyor böyle. Aa, arada bir iki güzel dayak kötek göreceğiz diye böyle bekliyoruz artık yani. Onun için biraz beni zorladı. Son bölüme geldik ama yani izleyeceğim mi izlemeyeceğim mi ne olacak bilmiyorum yani. H B O Max tarafında da, daha doğrusu artık Max oldu biliyorsunuz. The Penguin dizisi vardı. Çekimleri e, grevsiz aktörlerle devam ediyordu. Grevli aktörlerin katılımıyla, katılımıyla da hızlanacak. E, önümüzdeki yıl bekliyoruz onu izlemeye ama zor tabii. Venom üç de az evvel bahsettik. sekiz Kasım iki bin yirmi dört'e ertelenmiş. E, yetişirse ne hala çekimlere dönecek olan ekipte, ekipten de onlar da. Venom üçü de nasıl merak etmiyorum belli değil yani. ikiyi bile izlemedim. Ee, Noah Hawley'nin Alien dizisi de muhtemelen iki bin yirmi beşin ilk yarısında yayınlanacakmış arkadaşlar. Yani hep erteleme haberleri daha çok gelecek yani. Çok gelecek. Tutmayacak çünkü planlar.
İşte yani iki bin yirmi beşin iki bin yirmi dörde yetişeydi bari be. Yani. <laughs> Alien'da demişken hafta içinde ilginç ve beklemediğiniz türden farklı bir içerikle sizlerle beraber olduk sevgili Onur Güven'in katkılarıyla. O da biliyorsunuz bilim kurgu evrenlerinin, yani kurgu evrenlerin en şeytani şirketlerinden biri olan Alien evrenine de damgasını vurmuş, hatta öznesi olan Weyland Yutani şirketini ele aldığımız küçük bir video oldu. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Efendime söyleyeyim, Enola Holmes biliyorsunuz Netflix'te diziydi. Üçüncü sezonu için çalışmalar başlamış. Efendime söyleyeyim, The Creator çok da övdük, çok da beğendik. Dünya çapında gişede yüz milyon doları henüz geçmiş. E, film seksen milyon dolarlık bir bütçeye sahipti. Çok da iyi filmdi, çok hakkı yendi. Yani çok yüz milyon doları çok geç gördü. Şu an iki yüz üç yüz milyon dolarları rahat rahat, yani elini kolunu sallaya sallaya görmüş olması gerekiyordu ama herhalde insanların yeterince ilgisini çekmedi ya da benim yönetmen ve konuya dair olan hassasiyetim, zafiyetim nedeniyle belki ben de abartmış olabilirim ama yani çok iyi filmdi yani. Zack Snyder'ın da biliyorsunuz Rebel Moon geliyor Aralık ayında. Star Wars evrenine rakip diye burada geyik yapıyoruz ama yani yapmak da istemiyorum ama şimdi gelen haberler yine o tip şeylere işaret ediyor yani. Hani e, bir kere öncelikle bir anime animasyon serisiyle desteklenecekmiş film. Herkes de animasyon yapıyor abi. Ondan sonra yardımcı yazar Ko, e, John Stott şöyle demiş. Dünya, yani Rebel Moon dünyası çok ayrıntılı ve çok ete kemiğe bürünmüş önemli detaylar var diyor. İşte metodolojisi, mitolojisi, bilgelik, bilgeliğiyle alakalı, e, bilgelikle alakalı yüzlerce sayfa doküman taradık ve bir zaman çizelgesi oluşturduk bu evrende diyor ve film bizim Aralık ayında izleyeceğimiz filmden sekiz yüz, sekiz yüz yıl kadar öncesine giden bir zaman çizelgesi oluşturmuşlar Rebel Moon için ve içinin dolu dolu olduğunu söylüyorlar. İşte animasyonda bu doluluğu biraz göreceğiz herhalde. Ee, Writer's Room diye bir mevzu var biliyorsunuz. Yazarlar odası, senaryonun yazıldığı bölüm. Ee, Rebel Moon zaman çizelgesini astığımızda o odaya on iki metrelik devasa bir tahta şey bir alan kapladı diyor yani. Ee, ve bu beyaz tahtanın altında üzerinde e, bir cetvel var ve on iki metrelik Bu timeline'ın, zaman çizelgesinin bizim Aralık ayında izleyeceğimiz film sadece iki ya da üç santimini oluşturuyor diyor. Yani bin iki yüzde üçü gibi düşünün bütün evreni. Dolayısıyla bu büyüklükte bir evren olacaksa hani bakalım hani bizi nerelere götürecek bu Rebel Moon evreni. Göreceğiz söylendiği kadar bakalım büyük olacak mı? Last of Us'ın da ikinci sezon çekimlerine iki bin yirmi dördün ilk aylarında başlanması planlanıyormuş. O da beklediğimiz işlerden tabii. Hatırlayacaksınız oyunun da ikinci oyunun hikayesi olacaktı. Captain America Brave New World'un olumsuz e, test sonuçları, izleme testlerinin e, olumsuz sonuç vermesi üzerine kapsamlı bir yeniden çekime gideceğine dair haberler var. Üç büyük sekansın kesileceği ve yeniden çekimlerinde Ocak-Mayıs ayında gerçekleşeceği söyleniyor. The Boys'un da dördüncü sezonu gelecek biliyorsunuz. Düzenlemeler, editing falan, kurgu murgu tamamlanmış durumda. Görsel efektlerin yarısı halledilmiş durumda. E, aktörler dizinin reklamını yapabilir durumda ve premier tarihi de henüz belirlenmemiş durumda. iki bin yirmi dört içindeki bir, bir arada bekliyoruz. E, Gen V'yi bitirdim bu arada ve bitirdik. Yani çok e, bir spin-off olarak çok iyi bir spin-off olmuş. Biliyorsunuz The Boys'un spin-off'uydu. Ben çok beğendim. Gayet keyif aldım. En az The Boys izliyormuş kadar keyif aldım. Güzel cameo'lar falan da içeren e, temiz bir iş olmuş. Zaten onun bittiği yerden iki gün sonrasında e, Boys'un dördüncü sezonunun başlayacağı söyleniyor. Dördüncü sezon Boys'un dördüncü sezonunun bittiği yerde de e, Gen V'nin ikinci sezonunun başlayacağına dair haberler geliyor. Güzel bir setup, güzel bir spin-off oluşturdular. Ben çok keyif aldım doğrusu. Öte yandan da e, Apple T V Plus'ta da e, çoğu insanın bilmediği, tweet de attım bu konuda. The Morning Show'un üçüncü sezon finali e, gerçekleşti. Morning Show'un ilk sezonuyla ilgili kanalda bir video var. E, arzu ederseniz izlersiniz. Yani çok, gerçekten çok çok iyi bir dizi. Yani benim gözümde on üzerinden dokuz alacak bir dizi. Bir kere müthiş bir şeyi var. Müthiş bir senaryo, bir script çalışması var. Özene bezene her satırı yazılmış. E, aktörler, oyunculuklar muazzam. Yani üçüncü sezon aldığı çıtayı başka bir yere koydu. Ama çok bilinmiyor. Biraz medya dünyasını anlatan. Ama burada işte Succession falan filan övüyorsak onu da çok övmemiz lazım. Çünkü çok çok iyi dizi yani. Çok iyi. Ee, bir şekilde Apple T V, Apple, Apple T V Plus Türkiye'de yok. Beş şekilde bulup izleyeceksiniz kardeş. Çok başarılı.
Star Wars haberlerine gelelim. Gel Star Wars haberlerine. Gel. Gelsen ne olur, gelmesen ne olur abi. Darmadağın. Çorba çevir babam, kazanda çevir, çevir, çevir. Bir yudum alıyorsun. Tadı yok. Mandalorian'ın dördüncü sezon çekimlerinin efendime söyleyeyim yeni yılda başlayacağı söyleniyor. Bir de bir panik halim var benim. Şimdi bu mikrofonun piliyle ilgili gözüm orada, ses kesilir mi diye panikliyorum. Kevin Feige'nin bir tane çekeceği Star Wars filmi vardı, hatırlayacaksınız. Bana bak yine geliyorlar, bak tespihle geliyorlar yani. O efendim iptal edilmiş. Daha doğrusu Kevin Feige onun yani onun çekeceği filmin iptal edildiğini doğrulamış. Onu duyur, bunu iptal et, bunu yap, onu iptal et. Şimdi Rey'in oynayacağı New Jedi Order bilmem ne. İki gün sonra onu iptal ederler. Onu kaldırıp ötekini iptal ederler. Taika Waititi'ninki iptal oldu. Rogue Squadron iptal oldu. Bilmem ne iptal oldu. Yani Star Wars saldım çayıra, Mevlam kayıra yani. Bir franchise'ı bu kadar haşat edilebilir mi? İçinde bu kadar kaliteli malzeme olan. Star Wars'ta bilmem ne köyünde geçen bilmem ne macerası diye dizi çeksen oturup izlenir yani. Çünkü o derece ilginç bir evren. İçeriği, karakterleri, gezegenleri, teknolojisiyle, mistik tarafıyla. Yok abi. Bunlar şey. Yani atıyor bacak bacak üstüne kahvesini içerken o olsun, bu olsun, bu olmasın, o olsun. İptal edin. Yani bu şimdi Kevin Feige de Secret Wars bitiminde Marvel tarafında Marvel'dan ayrılmayı ve Star Wars serisini devralmayı düşünüyor diye haberler geziyor. Bu şu anlama mı geliyor? Kathleen Kennedy'yi uçurup yerine Kevin Feige'yi mi koyacaklar? Bir, iki, Kevin Feige'yi o koltuğa oturtursan Kathleen Kennedy'den daha mı faydalı olur? Ben de size soruyor olayım yani. Yorumlarda yazarsınız. Star Wars'u Kevin Feige toparlayabilir mi? Bundan kötü olmaz bence. Dolayısıyla bir miktar toparlayabilir gibi geliyor bana. Kevin Feige eğer şeyini Marvel sinematik evrenini topladığı kafayla düzgün bir planlama içerisinde bir on yılımı ben bu işe harcayacağım derse güzel toparlanır. Hem de tadından yenmeyebilir. Ama aradaki katmanlarda doğru kararlar almak lazım ve zaman çizelgesi içindeki doğru alanları değerlendirmek lazım içerik üretmek için. Sen gidip High Republic'ten yine taşların, kayaların, çekirgelerin uzay gemisi kullandığı bir hikaye anlatırsan yine o iş olmaz yani.
Geçen hafta da bayağı bir fanlar ve çeşitli YouTube kanal içerik üreticileri arasında falan bir tantana oldu. O da şu: She-Hulk'a Mar yani Disney'in iki yüz yirmi beş milyon dolarlık bir bütçe ayırdığı She-Hulk denen ilk bölümünü izleyip sonra pek hiç kale almadığım diziden söz ediyoruz. iki yüz yirmi beş milyon dolarlık bir bütçe ayırdığını, ancak Obi-Wan dizisi için ayrılan bütçenin sadece doksan beş milyon dolar olduğu ortaya çıkınca hayranlar da böyle ulan hayırdır falan olmuşlar doğal olarak. E, hayırdırı, şey, hayrını şerrini gördük işte. Birçok şey tabii bu tip dizilerde, televizyon şovlarında da bütçeyle ilgili yani. Ondan sonra tabii izlerken biz burada gömüyoruz da orada işte kapıyı kapatan barı ışın kılıcıyla kesip geçiyor. Halbuki arkasından dolanabilir falan. Arka işte o bütçe işi yani orayı. Gerçi o çok da bütçe işi değil yani. O sağ, bir rafine bir gerizekalılık da. Sahneyi hatırlamışsınızdır. Ee, e abi sen She-Hulk gibi affedersin boş yapan bir diziye iki yüz yirmi beş milyon dolar ayırıp e, Obi-Wan gibi bir efsanenin dizisini çekeceğim deyip doksan beş milyora, mil, milyora <laughs> kotarmaya çalışırsan işte çıkın, çıkan mal da bu. E, Star Wars evrenine reva görülen işte bütçeler, bakış açıları bunlar yani. Yani Kathleen Kennedy orada oturup işte masasında elinde böyle fiti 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 oynayıp kahvesini içip o gitsin, onu kovdum, bu gelsin, bunu aldım, o mu yazdı, gitsin, bu yazacak, gelsin diyeceğine kalkıp biraz Disney'e baskı yapıp doğru dürüst bütçe, doğru dürüst kadro, doğru dürüst şey yapsa, ama yok ya Hatun da abi. Hatun ha. Senin benim gibi oturuyor yani. Biz daha çok şey yapıyoruz lan Hatun'dan. Dolayısıyla franchise'ın içinden geçildiği için çok bir beklenti yok. Şimdi Kevin Feige bütün Star Wars franchise'ını devralmayı düşünüyor haberlerini. Tabii takip ediyor olacağız. Ee, önümüzdeki günler ne gösterecek? Ee, göreceğiz. Yani Tony Gilroy'la, yani Tony Gilroy, Jon Favreau ve hani beğen, beğeniyoruz beğenmiyoruz o ayrı ama Dave Filoni saç ayağına o üçlüyü ayırmadan bir şeyler yapabilirlerse belki biraz aklı başında işler çıkabilir Star Wars'la ilgili ama onun dışında hani bu duyduğunuz gördüğünüz şeylere ben de sizin gibi böyle falan yapıyorum ve hani hadi canım ya falan diyorum yani. Göreceğiz bakalım. Pazar sohbetinin bugün de sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Daha fazla bir şeyler konuşursam şişeceğim. Onun için şişmeye gerek yok. Sakin sakin pamuk gibi başladık, pamuk gibi bitirelim. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa yeni bir pazar sohbetinde beraber olacağız. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.